Ben Onur Koçak. Mustafa'nın kanalına hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Beğeni ve like atmayı unutmayın. Abone olmayı, bildirimleri açmayı da unutmayın arkadaşlar. Bugün sizlerle nasıl hileli oyun yüklemeyi göstereceğiz. Arkadaşlar çok basit. İlk önce hemen Google'a giriyoruz. Google'a girdikten sonra şey yapıyoruz arkadaşlar. Hileli Happy Mod yazıyoruz. Hileli Happy Mod yazıyoruz arkadaşlar. Çıktığında en üst en üst e, şeye basıyoruz. İndire basıyoruz. Hızlı indire basmayın. Sadece indire basın. Buradan ben robot değilim uyguluyorsunuz. Buraya bastığınızda yükleniyor zaten şu karateli. Ben indirdiğim için indirmiyorum. Oraya girdiğinde Play Store gibi istediğiniz oyunu hileli olarak yükleyebiliyorsunuz. Ama P U B G yüklenmiyor. P U B G yüklese de dosya ya da şey istiyor arkadaşlar. Ee, e, işte para istiyor arkadaşlar. O yüzden size de söylüyorum. Yani şey yapmayın yani sonra diyorsunuz yalan atın. Siz yapın yani. Sonrasında indirdikten sonra indirilenlere giriyorsunuz arkadaşlar. İndirilenler nerede? Gireceksiniz arkadaşlar. Nerede oğlum indirilenler? Dosya. Dosyalara giriyorsunuz arkadaşlar. Buradan indirme yöneticisine basıyorsunuz. Burada mesela ben Happy Mod indirmişim. Buraya bastığınızda ayarlara giriyorsunuz. Buradan bilinmeyen kaynaklar var. Uygulamalar için bazılarında da bilinmeyen kaynaklar var arkadaşlar. Öyle oluyor. Görüşürüz arkadaşlar. Like atmayı bir de bildirimleri açmayı unutmayın ve abone olun kanalımıza. Sizin için buradayız. Mustafa konuşuyor.
Evet arkadaşlar, bundan sonra bir tane de Brawl Stars ya da P U B G videosu çekebiliriz.
Evet arkadaşlar, görüşürüz. Her zamanki gibi Mustafa Geçtirk'te kalıyorsunuz.